Satürn ona ya ödül verecekti ya ceza verecekti. Ve final günü, yani bu finalin üç günün üçünde de işte bu Survivor'ın en kadersel noktasıydı. Düşmanlıklar, gizli oyunlar, kontrol edemediği psikolojik savaşlar, bu durum tam da o gün patladı aslında. Bunun kaldırıldığı saate baktığımda yüksek. Merhabalar, ben Fatima. Bugün sizinle birlikte Survivor iki bin yirmi beş şampiyonu Adem Kılıççı'dan ve onun şampiyonluğa giden yolculuğundan bahsedeceğim. Aslında bununla ilgili bir video çekmiştim. Survivor iki bin yirmi beş şampiyonu kim olacak? Ve bu sene hakkı yenmiş bir isim kazanacak demiştim. Özellikle de Mayıs ayını vurgulamıştım. Şimdi bu videoda bunları konuşacağız. Neler oldu neler, final tarihinden, finalin gerçekleştiği saatten bahsedeceğim. Aslında çok kritik, çok kadersel olaylar oldu. Kırmızıları giydim çünkü malum şampiyon kırmızı takımdan çıktı. O yüzden hadi başlayalım. Şimdi kritik nokta Mayıs ayıydı. Ben o zamana kadar yani bir gözlemlemek istiyordum. Mayıs ayında en önemli olaylardan biri ve bence Survivor'a bu sene damga vurmuş olay Poyraz'ın elenmesi oldu. Bir kumpasla bir kumpasa gelerek, tuzağa düşerek elendi. Ve bu hani bütün aslında her şeyin başladığı zaman bu dönemdi. Mayıs ayında iki önemli olay olacaktı. Satürn ve Neptün yıllar sonra burç değiştirecekti. Satürn bakın buradaki kritik nokta ve Batuhan Karacakaya'nın Satürn'ü Koç burcunda. Mayıs ayında Satürn Koç burcuna geçti ve Satürn döngüsü başladı. Satürn ona ya ödül verecekti ya ceza verecekti ve bunu aslında o dönemde yaptığı hareketler ve sergilediği performans gösterecekti. Ben mesela Mayıs Batuhan için çok kritik ve hani her şeyi belirleyecek zaman demiştim. Bunu bazıları performans olarak algıladı ama sadece konu performans değildi. Burada her anlamda yaptıklarının aslında sonuçlarını görecekti. Ve Poyraz'ın olayı patladığında ben Poyraz'ın doğum saatini bildiğim için çok daha net bir şekilde bakabiliyordum haritasına. Bu anlamda benim için bir artıydı. Ve haritasında işte fanları, sevenleri soruyordu işte performans nasıl olacak, daha iyiye gidecek mi vesaire tarzında. Bununla alakalı bir cevap vermek için bir haritasını açtığımda çok enteresan bir şekilde haftalar öncesinde bir, yani böyle o kumpas kelimesini söyleyemiyordum ama bir şey vardı. Arkasından dönen, dönen bir olay vardı ve bu yavaş yavaş geliyordu. Yani ve ben hani bunu açıklayamıyordum. Yani ne yalan söyleyeyim, Survivor'da böyle bir olay olmadığı için hani hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. Daha sonrasında zaten solar haritasında on ikinci evinde bir yeni ay gerçekleştiği zaman, yani düşmanlıklar, gizli oyunlar, kontrol edemediği psikolojik savaşlar, burada bir olay gerçekleştiği zaman zaten bu durum tam da o gün patladı aslında. Çok net bir şekilde hatırlıyorum ki Boğa burcunda yeni ay gerçekleşti ve bu olay o zaman patladı aslında. İşte bu Survivor'ın en kadersel noktasıydı. Bakın şu anda yani bu senede, bir sonraki senede Kuzey Ay düğümü Balık burcunda. Yani diyor ki plan yapma, akışına bırak, ilahi adalete güven.
Yani böyle bir e, senede özellikle böyle bir plan ve Satürn'ün burç değişmesiyle gerçekten çok sert bir şekilde sonuçlanacağını gösteriyordu. Batuhan açısından ben o olaya baktığımda, tabii ki ben o olayı yorumladığımda Batuhan bu işin içindeydi demedim. E, nedeni ise biz haritada öyle görmüyoruz. Yani şu kişi şu kişi yaptı gibi değil ama olayın haftalar öncesinden planlanan ve birkaç kişinin işin içinde olduğu bir plan olduğu net bir şekilde gözüküyordu. Ve ben zaten X'te bununla ilgili bir yorum yapmıştım. Hani bu olayın içinde olanlar bu sene kaybetti demiştim. Ve diğer tarafta AdemKılıççı vardı. Adem zaten balık burcu. E, Kuzey Ay düğümü balıkta dediğim gibi. Aslında hayat biraz da ondan yanaydı ve Adem her zaman bu sınırı çok güzel kurdu. Bakın ben Survivor'da en çok şunu seviyorum. Yani Survivor'da karakterleri hani dizi, diziden farklı olarak daha net bir şekilde izleyebildiğimiz için onların böyle o karakter gelişimi yaptığı şeyler ve doğum haritalarıyla böyle bir kıyaslama yapabildiğim için ya benim için çok güzel böyle bir şey gibi oluyor. Hem eğlence hem de bir analiz ve sintez yapabildiğim bir alan gibi oluyor aslında. Adem Balık burcu ve Kuzey Ay düğümü balıktaydı. Kupanın kaldırıldığı saate, hani e, takribi olarak Survivor'ın ne zaman bittiğini bildiğimiz için saat olarak kupanın kaldırıldığı saate baktığımda yükselen de Balık burcu yükseliyordu. Yani aslında bu da bir spoilerdi benim için. Tabii ki hani kazanacağının bir e, sembolüydü bu anlamdaydı. Bu anlamda da ama yine de bir izlemek istedim. Çünkü hani buradaki durum biraz ilahi adalet e, yerini bulacağı için burada hani bir müdahale söz konusu olamazdı aslında. Çünkü Batuhan için şöyle bir durum vardı. Batuhan bu sene geldiği zaman ben Batuhan'ı çok önde görüyordum. Hani çok önde görüyordum gerçekten. Çünkü çok kadersel bir durum vardı. Batuhan'ın güney ay düğümleri zaten Başak Balık. Hani tam hayatı için kadersel bir durumun gerçekleşme anı gibi gözüküyordu. Satürn'ü burç değiştiriyor. Satürn bir krallık da verir aynı zamanda. Ya bir cezayla ya bir ödülle gelir söylemiştim. Ama demek ki yanlışları olmuş. Demek ki bir yerde hataları olmuş ki Satürn ödülle gelmedi. Yani ben burada böyle bakıyorum aslında. Ayşe için yorum yapacak olursam, Ayşe için o videoda aralarındaki en şanslı isim demiştim ve Haziran ayı, aslında Ayşe için durum neydi biliyor musunuz? Haziran ayındaki en şanslı isimdi. Ama o Haziran ayına gelene kadar kendini çok saldığını düşünüyorum. Çünkü ben sadece bir hani astrolog gibi yorum yapmıyorum. Aynı zamanda ben bir izleyiciyim ve Survivor neredeyse her gün, hani her zaman izliyordum. Ve hani her detayına da hakimim. O yüzden de Ayşe'nin elinden geleni yapmadığına eminim. Çünkü Ayşe bir yerde bıraktı gibi. Yani çok orada çok şey yaptı. Hani bir noktada kader aşıktır gayrete ve Adem gibi Volkan'ın diğer tarafa oyun satmalarına rağmen vazgeçmeyen, sonuna kadar gidip yenen, finale çıkan bir AdemKılıççı. Diğer tarafta Ayşe'nin o fokusunu, o odağını kaybettiğini görmem. Hani benim artık oradaki o... Ben yine nerede bir şey yaptım biliyor musunuz? Adem Ayşe eşleşmesinde Ayşe'nin şansı yine açıktı. Çünkü ikizler, Jüpiter İkizler Burcu'ndaydı. Tabii ki artısı gibi eksisi de var. Çünkü biz bütün astrologlar Jüpiter İkizler'de illa hani Jüpiter iyicil bir gezegendir ve şansı anlatır. Bir burca geldiğindeki Ayşe İkizler Burcu illaki bir şans vereceğine ve çıkmadan bir ödül vereceğine çok inanırız. Ve bunu destekleyen çok faktör vardı. Venüs'ü Boğa, Venüs Boğa burcundaydı. İşte bakın finale çıkan üç isim Adem, Ayşe ve e, Batuhan. Üçünün de ayı Oğlak burcunda ve final günü, yani bu finalin üç günün üçünde de Ay Oğlak burcundaydı. Aslında diyor ki bu üç isminde hani bunlardan yana bir durum var. Ama Adem'in tepesindeydi. Yani o, onun yine bir avantajı ekstra vardı. Ama üçü içinde çok önemli ve kritikti. Ve Ayşe yine orada kullanamadı. Açık söyleyeyim. Yani bu kadar şansı kullanamaması çok çok garip. Ben yine söylüyorum, tabii ki ikisini aynı anda destekleyen isimler var. Ayşe ile Batuhan birbirine iyi gelmiyor. Daha doğrusu Batuhan Ayşe'ye iyi gelmiyor. Ben, ben bunu söylüyorum. Ben ilk videoda da söyledim. Güneş sekizinci eve düşüyorsa o kişi o kişiye iyi gelmez. Ee, yani toksik bir ilişkidir. Toksiklik de insanı içten içe bitirir. Bence aralarındaki o toksik arkadaşlık ilişkisi Ayşe'yi çektikçe çekti, çektikçe çekti ve en sonunda bence çok fazla aşağıya çektiğini düşünüyorum. Ama başka durumlar da olmuştur. Ayşe kesinlikle o şansını kullanamadı. Jüpiter'in on ikinci evde olması, Güneş'in o zaman on ikinci evde olması falan, bunların da maalesef e, durumlar var. Bununla da ilgili durumlar var. Ama Ayşe'nin bütün sene boyu zaten şansı çok açık. E, bence evlenebilir. Buralardan e, bir şeyler olabilir hayatında. E, çünkü e, şansı, kısmeti çok açık e, bu seneler içerisinde. E, bu anlamda bunu da söylemiş olayım. Son olarak da Poyraz'a geldiğimde benim son dördümde vardı. Ben aslında son dördü hani size de söylemiştim ne şekilde dizayn ettiğimi. Hani kapak fotoğrafına daha doğrusu zaten koymuştum <laughs> son dördümü. E, Poyraz için finale kalma şansı çok çok yüksekti. Böyle bir olay olmasaydı. Ama seneye katılmasını desteklemiyorum. Çünkü Güney Ay düğümü Mars'ıyla birleşecek. Biraz sakatlık gibi durumlara açık bir sene olacak onun için. Biraz daha iki bin yirmi sekiz ya da iki bin otuz, tam olarak haritasına bakmadım tabii o senelerde ama biraz daha hani bir sene olarak verecek olsam iki bin yirmi sekiz ya da iki bin otuzda daha şanslı olacağını söyleyebilirim aslında. Bunu da söylemiş olayım. Böyle son olarak son olarak yine Adem Kılıççı'yı kutluyorum. Siz kimi destekliyordunuz? Siz kimin şampiyon olmasını istiyordunuz? Aşağıda yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.